Efendim herkese hayırlı geceler. Hatırlarsanız dün e, bir video yayınladım. Dedim ki Amerika tahminimce hafta sonu yüzde doksan dokuz e, İran'a saldıracak. E, ancak her zaman yüzde bir, bazen daha doğrusu yüzde doksan dokuzdan daha güçlü e, hal alır. Çünkü bir hareket ederseniz o bütün doksan dokuzu siler ama ben yine de ısrarla yüzde doksan dokuz İran'a sa- e, saldıracak dedim. Ve şu anda saat gece sıfır üç otuz, e, Amerika e, saldırıya başladı. üç İran e, nükleer tesislerini vurdu. Fordo'yu da vurdu, e, öne sürüyor. Ama henüz e, İran tarafından belgeler, bilgiler gelmedi. Bu ne demek arkadaşlar? Bu üçüncü Dünya Savaşı falan değil. E, tekrar hemen ısrarla söylüyorum. Amerika bölgemizde siyasal haritayı değiştirmeye çalışıyor. Yeni bir strateji, yeni bir konsept oluşturmaya çalışıyor ve bu yeni konsepte e, Hamaney ile e, Netanyahu'ya yer yok. E, ve hatta e, belki kendi ülkesindeki lobiyi, e, Siyonist lobiyi e, bertaraf etmek için e, yine Axios'a itibar ediyorum. Axios'un e, verdiği habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmede Erdoğan'ın teklifi üzerine eğer Pezeşkiyan Türkiye'ye gelirse ben de onunla görüşürüm diyor. Fakat bu sürede Amerika tarafına, Türkiye hemen İran tarafına bildiriyor. İran tarafı e, ne hikmetse e, dini lider Ayetullah Hamaney'e ulaşamıyor. Biliyorsunuz İran'da çift sistem var. Adı her ne kadar demok- cumhuriyetse, işte halkın şeyi varsa, halkın katılımı varsa da e, esas sistem e, hegemonik Siyonist Molla faşizmi sistemidir. Hegemonik Siyonist Molla faşizmidir. Halk iradesi falan, krallık mırallık hikayesi. Çünkü Tanrı adına. Hamaney Tanrı adına ve Tanrı'nın vekili olarak ülkeyi yönetiyor. Bu yüzden e, şey e, onun dediği geçerli. Meclis, Cumhurbaşkanı falan hikaye hatırlarsanız Cumhurbaşkanı e, bir e, halka açık, daha doğrusu bir e, kapalı e, salonda yaptığı konuşmada Türkçe bir e, beyit okuyunca hemen e, gelip uyardılar. E, Türkçe konuşma diye düşünebiliyor musunuz? Ya bugün Türkiye'nin Türkçüleri e, İran Hamaney'in İran'ın yanında yer almamızı istiyor. Neyse konuya gelelim. Ne olacak şimdi? Şu anda e, İsfahan'daki tesislerde vuruldu. Burada e, İsrail çok yıprandı. Yani Netanyahu yönetimi çok yıprandı. Halk nezdinde özellikle bu İran'ın son dokuz gündeki karşılıklı füzeleri, bombalamaları halkın, Yahudi halkının ve Siyonistlerin, Siyonist Yahudilerin Netanyahu'ya olan güvenini resmen yerle bir etti.
Türk medyası orada zaten pek bir iş yapamıyor. Ee, Anadolu Ajansı'nın hakkını ve, e, verelim. Ajans güzel işler çıkarıyor. O da ancak İsrail devletinin vere, e, görev şey, izin verdiği yerlerde işler yapabiliyor. Ee, özel televizyonlar falan hikaye arkadaşlar. İsrail'i adım adım karış karış bilen bir gazeteci olarak birçok savaş, daha doğrusu birçok saldırılarını yerinde takip etmiş bir gazeteci olarak söylüyorum. iki bin beşten bu yana Gazze'ye yönelik bütün saldırıları bizzat sahada, Gazze'de, e, işgal tarafında, e, yani İsrail denen işgal tarafında aylarca izlemiş, takip etmiş ve e, Türkiye, bir dönem Türkiye medyasına da çalıştım. Yansıtan bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Gönderilen haberler haber değil, ancak benim İsrail'deki kaynaklarımdan aldığım bilgi, İran füzeleri de ciddi bir etki oluşturmuş halkın psikolojisi üzerine ve Netanyahu'ya ve Siyonist e, rejime olan güvenliği e, ciddi anlamda sarsmış. Şimdi ne olacak? Aynı şekilde İran'da da durum söz konusu. Sen bizi koruyamıyorsun, koruyamıyorsun. İki taraf da bunu söyleyecektir ve iki tarafta da rejimler aynen devam edecek. İsrail'de Siyonist İsrail devam edecek. Ee, İran'da da tırnak içerisinde İslam Cumhuriyeti devam edecek ve Tanrı adına yine bir yarı Tanrı gelecek. Hamaney gibi ülkeyi yönetecek. Ha bu şunu tetikler, çok net söyleyeyim. Türkiye'nin ısrarla e, hızlı girişimlerde bulunduğu, yıllardır altyapısını çalış, e, yapmaya çalıştığı ve e, Arap Ligi tarihinde ilk kez, Türkiye Arap ülkesi değil ama bütün Arap ülkelerinin liginin Dışişleri Bakanlığı buraya topladı. İstanbul'da toplantı vardı, İslam İşbirliği toplantısı vardı ve birçok toplantı var ve Erdoğan'ın son konuşması, meclis grubundaki konuşması, pardon yaptığı konuşma konuyla ilgili e, İsrail'e açık net bir savaş ilanıydı. İsrail şimdi kulağının üstüne yatıyor. Çok açık ve net söyleyeyim. Gözü yemediği için, çünkü e, NATO üyesi Avrupa ülkelerini de açıktan arkasında göremeyecek. Amerika'yı da, çünkü bunlar açıktan destek verdikleri anda Türk hava savunma sistemleri radarına girecekler. Yani çok net söyleyeyim, Türk hava e, savunma sistemleri radarları arkadaşlar Avusturya'dan bu tarafını, hadi artık herkes birbirinin gücünü biliyor. Avusturya'dan bu tarafını aşağıda da Riyad'a kadar her tarafı çok iyi gözlüyor. Ayna gibi görüyor. Dolayısıyla Avrupalılar bu bir yandan Rusya belası, ikincisi Türk belası başlarına çıkarsa Avrupa'nın kabusudur. Kıyametidir. Hem korktukları, nefret ettikleri Ruslar, hem korktukları ve nefret ettikleri Türklerin ikisinin bir arada Avrupa'ya karşı cephe alması ee, çok net söyleyeyim, Avrupa için bir ölüm olur.
Bir kabus yani. Ee, Türkiye'nin burada bu İslam e, ülkelerini işbirliğini, ortak ordu talebini falan bu süreci hızlandıracak. Buna Siyonist e, Bahreyn'de katılacak. Biliyorsunuz Bahreyn yönetimi Siyonist bir yönetim. E, özetle bu e, Asya ve İslam coğrafyasında Türkiye'nin hedeflediği yeni siyasal birliktelik, askeri birlikteliği çok hızlandıracak bu saldırı. İran nezdinde sonuç alsa da almasa da çok hızlandıracak. Yeni bir dünya, yeni bir merkez kuruluyor. Ee, bu gece videolara peş peşe devam edeceğim. Siz şimdi bunu izlemeye durun. Ben diğer videoları da takip ediyorum. Şimdi bütün dünya medyasını takip ediyorum. Anlık bilgileri sizlere paylaşacağım. Hoşça kalın.